Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz?
Fotoğraf aldıysak arkadaşlar. Evet. Sayın Genel Başkan Yardımcım, Teşkilat Başkanım, çok kıymetli milletvekillerim, belediye başkanlarım, teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, değerli basın mensuplarımız. Sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı günleriniz olsun diliyorum. Değerli başkanım, emeğin ve emekçinin şehri Karabük'ümüze, şehrimize hoş geldiniz diyorum. Bu davetimize icabet ettiniz. Ramazan'ın yoğun gününde, yoğun temponuzda bizlere vakit ayırdınız. Öncelikle ben sizlere teşekkür etmek istiyorum kıymetli başkanım. Bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda teşkilat çalışmalarımızı durmadan, yorulmadan yoğun bir tempoyla devam ediyoruz Sayın Başkanım. 31 Mart yerel seçimlerinde Karabük'te son yıllarda ve son seçim dönemlerine nazaran büyük bir başarıya imza attık. Bu başarının altında fedakarca, cefakarca ve emek vererek başarı ortaya koyan bir teşkilat mensubumuz var. Kadın kollarımızdan gençlik kollarımıza, ilçe teşkilatlarımıza varıncaya kadar arkadaşlarımız büyük bir özveriyle, samimiyetle ve gayretle bir çalışma ortaya koydular. Ve hamdolsun bugün Karabük Belediyesi başta olmak üzere ilçe belediyelerimizin de 7 belediyemizin 5'i AK Parti çatısı altında bizleri temsil ediyorlar. Sayın Başkanım, biraz önce ifade ettiğim gibi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Karabük'teki çalışmalarımıza yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Ramazan ayında özellikle gönül sofralarında vatandaşlarımızla birlikte oluyoruz, beraber oluyoruz, hemhal oluyoruz. Bu sofralara misafir oluyoruz. Bu minvalde çalışmalarımız devam ediyor başkanım. Ben tekrar Karabük'e bu yaptığınız ziyaretten dolayı duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Şeref verdiniz, hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok sağ olun. Saygıdeğer il başkanımız, kıymetli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanımız, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Ben de bugün Karabük'te olmaktan çok mutluyum. Buraya büyük bir heyecanla geldiğimizi öncelikle ifade etmek istiyorum. Özellikle son yerel seçimde Karabük'te aldığımız güçlü sonuç tüm Türkiye'de bizler açısından çok anlamlı bir tablonun ortaya çıkmasına vesile oldu. Burada gerçekten ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları, mahalle teşkilatlarımız, köy temsilciliklerimize kadar birbirleriyle uyumlu, kararlı, güçlü bir teşkilatımız var.
Ve aynı zamanda milletvekillerimizin de Ankara'daki çalışmalarıyla Karabük şehrimizin hem yatırımlardan pay alması konusunda hem de bu yerel seçimlerde güçlü bir süreç yakalayarak elde ettiğimiz belediyemizle Karabük'e hizmet noktasında çok güçlü bir kadronun çalıştığına şahidiz. Biz de bu güzel kadroya bugün Karabük'te güç vermeye, sözlerine yükseltmek konusunda katkı sunmak için şehrimizdeyiz. Tüm şehirlerimizde Ramazan ayı boyunca AK Parti Teşkilat Başkanlığı olarak bu koordinasyon çalışmasını yürütüyoruz. Her gittiğimiz şehrimizde 3 kademe il yönetimimizle bir araya gelip ardından bu toplantıda yaptığımız istişareler, aldığımız kararlarla önümüzdeki dönemin yol haritasını belirlemeye gayret ediyoruz. Ve bu toplantımızın ardından da il başkanımızın riyasetinde bizim teşkilatçılığımızda esastır. Biz bir mahalleye gidersek mahalle başkanımıza, ilçeye gidersek ilçe başkanımıza, ilimizde de il başkanımıza teslim olur. Onun koordinasyonunda çalışmalarımızı yürütürüz. Aynı bu şekilde burada da inşallah teravih programında vatandaşlarımızla birlikte olacağız. Ben bugün Karabük'ün bu güçlü ekibiyle birlikte olmaktan ve burada sizlere hitap etmekten büyük mutluluk duydum. Sizlerin aracılığıyla tüm vatandaşlarımıza selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.